Zencefilli kurabiye adam. Bir gün yaşlı bir kadın kurabiye pişirirken biraz zencefilli kurabiye yapmaya karar vermiş. Yaptığı hamurdan biraz kalmış ve bu hamur parçasına küçük adam şekli vermiş. Hamura kuş üzümünden göz, burun ve gülen ağız yapmış. Sonra ön tarafına da düğme gibi görünmesi için kuru üzüm koymuş. Sonra fırın tepsisine yerleştirip fırına vermiş. Bir süre sonra kadın fırının kapağında bir tıkırtı sesi duymuş. Kapağı açmış ve yaptığı zencefilli kurabiye adam dışarı atlamış. Yaşlı kadın kurabiye adam mutfakta koşarken onu yakalamaya çalışmış ama kurabiye adam fark edilmeden kadını atlatmış ve koşarken de kadına "Koş koş, koşabileceğin kadar hızlı koş, beni yakalayamazsın, ben zencefilli kurabiye adamım" demiş. Kadın kurabiye adamı peşinden bahçeye doğru kovalamış, kocası da o sırada bahçeyi kazıyormuş. Adam da küreğini yere bırakıp kurabiye adamı yakalamaya çalışmış. Ama zencefilli kurabiye adam adamı hızla geride bırakırken gülmüş ve "Koş koş, koşabileceğin kadar hızlı koş, beni yakalayamazsın, ben zencefilli kurabiye adamım" demiş. Zencefilli kurabiye adam yoldan aşağı koşarken bir ineğin yanından geçmiş. İnek ona seslenmiş. "Dur zencefilli kurabiye adam, tam yemelik görünüyorsun." Ama zencefilli kurabiye adam omzunun üzerinden ona şöyle bağırmış. "Yaşlı bir kadın ve adamdan kaçıyorum. İstediğin kadar hızlı koş, beni yakalayamazsın. Ben zencefilli kurabiye adamım" demiş. İnek yaşlı kadın ve adamın arkasından koşmuş ve biraz sonra hepsi bir atın yanından geçmiş. At, "Dur, seni yemek istiyorum" diye bağırmış. Ama zencefilli kurabiye adam şöyle söylemiş. "Yaşlı bir adam, kadın ve inekten kaçıyorum. Koş koş, koşabileceğin kadar hızlı koş. Beni yakalayamazsın. Ben zencefilli kurabiye adamım." Kurabiye adam arkasında onu kovalayan yaşlı adam, kadın, inek ve atla koşmaya devam etmiş. Tırpan yapan iki çocuğun yanından geçmiş. Zencefilli kurabiye adamı görünce hepsi dönüp bakmış. Ve kurabiye adam onları geride bırakırken şöyle bağırmış. "Yaşlı bir kadın, adam, bir inek ve attan kaçıyorum. Koşun koşun, koşabileceğiniz kadar hızlı koşun. Beni yakalayamazsınız. Ben zencefilli kurabiye adamım." Tırpancılar da yaşlı adam, kadın, inek ve atın arkasında kurabiye adamı kovalayan gruba katılmış ve kurabiye adam tarlalardan koşup geçerken hepsi onu takip etmiş. Orada kurabiye adamı bir tilki karşılamış. Kurabiye adam tilkiye de aynı şekilde bağırmış. "Koş koş, koşabildiğin kadar hızlı koş, beni yakalayamazsın. Ben zencefilli kurabiye adamım." Ama sinsi tilki kendi kendine bu zencefilli kurabiye adamı yemesi iyi olurdu.
Diye düşünmesine rağmen neden seni yakalamayı kendime dert edeyim ki demiş. Kurabiye adam tilkiyi geçtikten hemen sonra durmak zorunda kalmış çünkü geniş, derin ve hızla akan bir nehre gelmiş. Tilki zencefilli kurabiye adamı takip eden yaşlı kadını, adamı, ineği, atı ve tırpancıları görmüş ve kurabiye adama "Sırtıma atla, seni nehirden geçireceğim" demiş. Zencefilli kurabiye adam tilkinin sırtına atlamış ve tilki yüzmeye başlamış. Suyun derin olduğu nehrin ortasına vardıklarında tilki "Başımın üzerinde dur zencefilli kurabiye adam, yoksa ıslanacaksın" demiş. Bunun üzerine zencefilli kurabiye adam kendisini yukarıya çekmiş ve tilkinin kafasında durmuş. Su daha hızlı aktıkça tilki "Seni daha güvenli şekilde taşıyabilmem için burnumun üzerine gelir misin zencefilli kurabiye adam? Seni suya batırmak istemiyorum" demiş. Ve zencefilli kurabiye adam tilkinin burnuna kaymış. Ama nehir yatağına vardıklarında tilki zencefilli kurabiye adamı havaya fırlatıp ağzını şapırdatarak kapatmış ve zencefilli kurabiye adamı yemiş. Bu da zencefilli kurabiye adamın sonu olmuş. Son.